Evet, ben bu konuyu Ramazan Bey'e bırakayım. Ramazan Bey'in en çok heyecanlandığı ve artık reklam konseptiyle Türkiye'ye damga vurabileceğimiz sistem biliyorsunuz 30 Ağustos'ta bitti. Son güncellemeler yapılıyor ve ben sözü burada Ramazan Bey'e bırakmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
30 Ağustos'ta bütün burada Eskişehir'e gelen bütün arkadaşlarımıza biz şey sistemini, reklam konseptinin nasıl çalıştığını canlı canlı gösterme imkanını bulduk arkadaşlar. Buraya gelen arkadaşlarımızın bizim hesabımızı nereden takip edecekleri artı konseptimizin nasıl çalıştığı hakkında detaylı bilgilendirme yapma fırsatımız oldu. Şu an için sistemimiz hazır. Fakat hepiniz malumunuz, biliyorsunuz. Bu sistemde komple bir değişiklik yapacağız. Nasıl bir komple değişiklik yapacağız? Sistemlerimiz hepsi komple değişiyor arkadaşlar. Kullandığımız back office'lerden tutun da öbür sayfalarımıza kadar hepsinde güncellemeler yapıyoruz. Bunun için zamana ihtiyacımız oldu. Nasıl bir zamana ihtiyacımız oldu? Dedik ki ayın 15'ine kadar biz sistemlerimizin hepsini detaylı bir şekilde faaliyete geçirelim. Artı sayfalarımızı artı 1,5 gün gibi bir sürede sistemimizi kapatmak mecburiyetindeyiz. O yüzden ayın 30'unda gösterdik ve ayın 15'inde Allah'ın izniyle bütün sistemlerimiz reklam konsepti dahil tıkır tıkır çalışıyor olacak arkadaşlar. 15'inde saat gece 24'te açtığınızda reklam konseptine girebilir ve artık oradan programınızı indirmek kaydıyla reklam seyretmeye de başlayabileceğiz. Şimdi reklam konseptine girdiğinde hepimize iş düşüyor değerli arkadaşlar. Bakın, bir reklam alabilmemiz için bulunduğumuz şehirlerde belirli potansiyele ulaşmamız gerekiyor. Her şehirde reklam alabilecek kadar potansiyele ulaşmamız gerekiyor. Yani şu belirli bir üye sayısına bizim ulaşmamız gerekiyor. Ulusal reklamları almamız için de yaklaşık bir 50-60 bin seviyesine ulaştığımızdan sonra ulusal reklam yayınlamasına geçeceğiz. O yüzden burada hepimize iş düşüyor. Konseptimizi iyi anlatalım, iyi anlatalım ve kişilere şirketin söylediği söylemlerinden farklı bir şekilde kesinlikle söylemde bulunmayalım arkadaşlar. Çünkü bu Şu anda emek harcayacağımız bir iş. Her şeyimiz hazır. Her konseptimiz tıkır tıkır çalışmakta. Özellikle reklam konsepti çok mühim. Üyelerimize bu işin onların da katkı sağlamaları gerektiğini, yani onların üye olduktan sonra onların da üye yapmalarını ve sayımızın artmasını, bu işin bir sayı oyunu olduğunu, yani sayımız ne kadar çok olursa o kadar çok reklam alabileceğimizi iyi bir şekilde anlatalım. O yüzden mesela şu anda Urfa'dan gelen ciddi bir ekipler vardı bizim arkadaşlarımız. Onlar kendi memleketlerinde üye müşteri sayısını artırmalarına, çalışmalarına başladılar. Aynı şekilde biz de kendi memleketlerimizde üye sayımızı ciddi bir şekilde artırmamız gerekiyor ki biz şehir bazında reklamlara da başlayabilelim. Bu arada şu anda ilk reklamlarımızı da aldık değerli arkadaşlar. Bir de burada hepimize düşen bir iş var. Bakın o gün bunu pazar günü burada yaklaşık 30 kişilik bir toplantıda arkadaşların teklifidir bu. Reklam konsepti başladığında hepimiz 100'er TL'lik reklam kredisi alalım arkadaşlar. Ve bu reklam kredisini tanıdığımız iş yerlerine ücretsiz olarak verelim ki sistemimizi ilk etapta tetikleyelim. Yani müşterilerimizin kazanmasını sağlayalım. Zaten bizler aldığımız reklam kredilerinden para kazanacağız mı? Para kazanacağız arkadaşlar. İlk başta sistemimizin çalıştığını müşterilerimize göstermemiz gerekiyor. Bunun için de gerçekten buradaki arkadaşlarımızın almış olduğu bir karar, hepimizin, onların teklifi bu. Hepimiz diyoruz ki reklam konsepti başladığında 100'er TL'lik reklam kredisi alalım ve bunu bölgemizdeki iş yerlerine hediye edelim. O iş yerlerinin bizleri nasıl kullanacağını öğrenmesi, tanımasını da sağlayalım arkadaşlar. Evet, burada gerçekten hepimize böyle bir iş düşüyor. Bakın, şeyimizi hazırladık. Silahımız hazır. İçine mermisini koyduk. Tetiğimizi çektik. Kaldı tetiğe basmak. Tetiğe bastığımızda ne oluyor? Tetik düşer, kapsülü ateşler. Kapsülden küçük bir ateş çıkar. Bu ateş barutu ateşler. Barut da artık o mermiyi durmaz hale getirir. Evet, şu anda her şeyimiz hazırken yapmamız gereken biz kapsülümüzü ateşlemek arkadaşlar. Bu ilk kapsülü ateşleyeceğimiz konuda da gerçekten burada hepinizin Ciddi gayretleri var. Hepiniz de bu konuda ciddi bir çalışma içinde olduğunuzu biliyorum. Hepinizin heyecanla beklediğinizi biliyorum. Aynı benim gibi. Ve ilk ateşlemeyi biz birlikte yapacağız arkadaşlar. Ve bu sayede müşterilerimiz de sistemin çalıştığını ve kazanç elde ettiğini gördükleri anda bizim işimiz durmaz. Değerli arkadaşlar, bizim işimiz durmaz. Ama dediğimiz gibi kesinlikle müşterilere ekstra şirketin söylediğinden başka bir şey söylemeyelim. Çünkü onların güveni bizim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğunuz bizim yeni back office'lerimiz olduğu, back office'lerimiz olan apexkom.com sayfamız arkadaşlar. Evet, apexkom.com sayfamızda komple değişti. Nasıl değişti? Kurumsal bayiye hizmet edecek şekilde, bireysel bayiye hizmet edecek şekilde ve müşterilerine hizmet edecek şekilde tekrar elden geçirdik ve eskisinden çok daha güzel oldu diyoruz. Diyoruz ki önce düzen sonra kazan. Allah'ın izniyle arkadaşlar hepimiz düzenimizi kurduk. Şimdi sıra helalinden güzelce kazanmaya geldi. Emeklerimizin karşılığını almaya geldi. İnşallah yolumuz açık. Ve şunu gururla söylüyorum. Şu anda yapmış olduğumuz, içinde bulunduğumuz Apexkom dünya genelinde rakibi olmayan bir firma. Araştırın arkadaşlar. Araştırın. Eğer 7 tane devasa konsepti olan bizim kadar altyapısı sağlam bir firma bulursanız bunu da açın bana söyleyin. Ben bulamadım çünkü. Allah'ın izniyle yeni sayfamız bu. Çok daha kolay, çok daha içinde bilgilerimizi görebileceğimiz, anında kazançlarımızı görebileceğimiz ve bunun içinde sayacımız var. Hepimizin birer sayacı var arkadaşlar. Örneğin müşterilerimizin izlediği reklamlardan doğan paramızı görebileceğimiz, anında görebileceğimiz bir sayacımız var. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Başka bir sunumumuz var. Size reklam konusunda biraz daha heyecanlı olduğunuzu bildiğim için reklam konusunun hem çalışma sistemi hem de kazanç boyutunu biraz anlatmak istiyorum. Evet. İnanın beni yakından tanıyan arkadaşlarımız bilir. Reklam dediğimde benim gözlerim bir başka bakıyor, bir başka parlıyor. Evet. Çünkü biliyorum. Neyi biliyorum biliyor musunuz? Ezberleri bozacağımızı biliyorum arkadaşlar. Hepimiz birlikte gerçekten network tarihinde ezberleri bozacağız. Evet. Biz hazırız. Biz şu anda hazırız. İnanın. Barutumuz var, mermimiz var, tabancamız var, her şeyimiz var. Her şeyiyle hazırız. Dediğim gibi ayın 15'inde Bismillah diyeceğiz, başlayacağız arkadaşlar.
Reklamda müşterilerimizin avantajları var. Müşterilerimiz sınırsız müşteri oluşturma imkanına sahip. Yani herhangi bir bedel ödemeden sadece bayilerimiz kanalıyla gelen sistemimize üye olan müşteriler kendilerine sınırsız oranda müşteri yapabilirler. Ve bu yapmış olduğu müşterilerden %10 kazanç elde etme imkanları var. Neydi? Müşteriler geliyor, kayıt oluyor ve kayıt olduktan sonra kendileri seyrediyor, kazanıyor, izlettiriyor ve kazanç elde ediyor arkadaşlar. Harika bir sistem oldu. Ve sistem şu şekilde 10. saniye ile 15. saniye arası reklam programında çıkan şifreyi üst tarafta bulunan 3 haneli şifreyi üst tarafta bulunan butona yazıyoruz. Okeylediğimiz anda onu kim dahil ettiyse ona %10 veriyor. Onun bayisi kimse ona otomatikman para gönderiyor ve kendisine de otomatikman para yazıyor. Ve bunlar anlık arkadaşlar. Anlık. Okeylediği anda, şifreyi giyip bastığı anda sistem onun reklam seyrettiğini biliyor ve anında hesabımızda parayı görebiliyoruz. Ve bu sayede alışveriş yapma imkanı var. Nakit kazanma imkanı var. Bayi olma fırsatı var. Dünya genelinde müşteri oluşturma imkanı da var. Kimin? Sadece ücretsiz gelen müşterilerimizin. Müşteriyi nasıl oluşturuyoruz? Müşteriyi linkimizle de oluşturabiliyoruz. Birebir tavsiye ederek de oluşturabiliyoruz. Yani apexkom.com kendi ID numaramızı dağıttığımız anda sınırsız müşteri oluşturma imkanımız var. O ID numarasını tıklayıp üye olan kişi artık ömür boyu sizin müşteriniz ve ömür boyu Apexkom'un içinde bulunan bütün ticari faaliyetlerden siz kazanç elde ediyorsunuz arkadaşlar. Her 20 saniyede seyredilen reklamdan kazanç elde edin diyoruz. Linkinizi kullanarak binlerce müşteriye ulaşabilirsiniz. Bu müşteriler alışveriş yaparken sizler de kazanç elde edersiniz. Bu şu demek arkadaşlar. Kişi reklam seyretti, yapmış olduğu ticareti hediye çekine çevirip aldı. Fakat farklı bir ürünü daha kendi kredi kartıyla sistemimizden alır mı? Evet, alacak. Ve orada bu alışverişi yaptığı anda benim bayim, yani bizler Anında o ticaretten ekstra kazanç elde edeceğiz arkadaşlar. Bu şeyde reklam konseptiyle birlikte bayilerin 4 ayrı avantajı daha çıkıyor. 1. Kendileri reklam seyrediyorlar. 2. Seyrettiriyorlar. Müşterilerin müşterilerinden kazanç elde ediyorlar. Ve o binlerce müşterinin yapmış olduğu sigorta, turizm, shop alışverişlerinden ekstra daha kazanıyorlar. Yani bir bayi kazanıyor, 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 kazanıyor. Evet, avantaj hakkı mı? Avantaj da hakkı arkadaşlar. Çünkü en başından beri emek harcıyorlar. Evet, bayinin kazanç şekilleri dedik. Her 20 saniyede bir hesabımıza para yatacak arkadaşlar. Kendi müşterisinden %10 kazanacak. Müşterisinin müşterisinden de otomatik kazanç planımıza %10 düşecek. %10 düştü mü? Evet. Bunun %40'ını kim kazanacak? Otomatikman bayimiz. Onun üzerindeki sponsor arkadaşlarımız kazanacak mı? Evet, kazanacak. Ortak dağılıma gidecek mi? Evet, ortak dağılıma gidecek. Pekala, parasını nasıl kazanacak? Parasını nakit kazanacak arkadaşlar. Bayiler parasını nakit kazanacak. Müşteriler parasını 100.000 müşteri oluncaya kadar ne olacak? Alışveriş çekiyle shop'umuzdan ve bütün öbür ürünlerimizden alışveriş yaparak harcayacaklar arkadaşlar. Evet, bayi olmanın farklı bir avantajı var mı? Var. Ve sınırsız derinlikten bir kazanç var arkadaşlar. Çok dikkat edin. Sınırsız derinlik, yani 3 derinlikten 5 derinlikten değil, sınırsız derinlikten bir kazanç elde etme imkanımız var. Ve kenarda görüldüğü gibi herkesin bir para sayma makinesine ihtiyacı var. Para sayma makinelerinizin markasını, modelini şimdiden ayarlayın. Çünkü artık 24 saat boyunca kazanç elde etmeye devam edeceğiz. Uyusak da kazanacağız, gezsek de kazanacağız. Pekala, firmalar bizi niye tercih etsinler? Doğru mu? Firmalar bizi niye tercih etsinler arkadaşlar? Bir slide geçmişim. Şimdi bir slide geriye geleceğim arkadaşlar.
Pekala. Ezberi bozacağız dedik. Bu çok büyük bir kelimedir. Ne avantajımız var? Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Eğer ekibinizde 500 tane müşteriniz varsa bunun 250 tanesini Apexkom size bayi yapacak. Otomatik olarak yapacak. Niye? Çünkü müşteriye verdiği avantajlarla bayiye verdiği avantajları anlayabilen her kimse bizim bayimiz olacak. Pekala kimin bayisi olacak? Otomatikman sizlerin bayiniz olacak. Yani müşteri olarak kaydettiğiniz kişi kendine bir müşteri grubu kurduğu anda o da isteyecek. Diyecek ki ben de bütün derinliklerimden kazanç elde etmek istiyorum ve anında kendini bayi statüsüne atacak ve bu sayede her gün onlarca, yüzlerce, binlerce bayimiz oluşacak arkadaşlar. Evet, ezberi burada bozacağız biz arkadaşlar. Pekala, bize reklamcılıkta yeni bir boyut diyoruz. Reklam vermenin avantajları. Evet, maliyetimiz çok düşük. Düşük bir tanıtım maliyeti var. Broşür yaptırsa bize verdiği reklamdan pahalı. Gazeteye ilan verse bize verdiği reklamdan pahalı. Televizyona ilan verse bize verdiği reklamdan pahalı. En büyük reklam konusunda en büyük elimizin güçlü olduğu yer inanın bizim maliyetlerimizin düşük olması. Nokta atışı reklam yapma imkanı veriyoruz. Şehir basında, ilçe basında ve bunun çok daha detayları var. Fakat ilk etapta sistemimizde bay bayan, şehir seçimleri açık olacak arkadaşlar. Ondan sonra yaş kriterleri, mesleki durum, artı ilgi alanlarına kadar olan bölümü daha sonra açacağız. Niye? Çünkü belirli bir müşteri portföyüne geldikten sonra açmamız gerekiyor. Ama şu anda biz reklam verecek firmalara diyebiliyoruz ki bay bayan kriteri seçebilirsin, şehir seçebilirsin ve ilçe seçebilirsin diyoruz. Bu kriterlerimiz açık. Öbür kriterlerimizi sayımızla doğru orantılı şekilde, bakın sayımızla doğru orantılı şekilde devreye sokacağız. İnanın Bir Google reklamı vermek kadar detaylı bir hizmet sunuyoruz burada. Detaylı bir kriter, nokta atışı reklam yapma fırsatı veriyoruz. Artı o her 20 saniyede bir yazdığınız şifreyle onayladığınız ben seyrettiğimleri rapor halinde firmalara verebiliyoruz. En büyük güzelliği de şurada yapıyoruz. Firmalar bize reklam verdiklerinde onların ürünlerini tanıttığımız firmalar daha rahat ulaşsınlar diye shop'umuzda satabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, evet, onlara satış desteği de veriyoruz. Anlaşmalı KOBİ olma fırsatı veriyoruz ve anında yüz binlerce kişiye ulaşma imkanı veriyoruz. Evet, burada gerçekten çok ciddi bir veri tabanımız var. Bu veri tabanımıza kaydettiğiniz bütün kişiler burada gözüküyor ve o kişilere anında ulaşma imkanımız ciddi bir şekilde mevcut arkadaşlar. İnşallah firmalar bunu çok iyi şekilde değerlendirecekler. Reklam alma konusuna geldiğimizde biraz önce bahsettiğim gibi değerli arkadaşlar, biz yaklaşık bir 20-25 tane arkadaşımıza reklam konusunda eğitim verdik ve onların kimliklerini çıkarıyoruz, yetkilendirme belgelerini yolluyoruz. Bundan sonra bazı toplantılarımız olacak. O toplantılarımızda reklam almak isteyen arkadaşlarımız bu toplantılarımıza katılacaklar ve burada aldıkları eğitimden sonra şirket adına gidip sahadan reklam toplama hakkına sahip olacaklar arkadaşlar. Bu tür toplantılarımızı yapacağız. Şunu kesinlikle istemiyoruz. Bilmeden, sistemin nasıl çalıştığından haberi olmadan gidip de reklam toplayalım, onu istemiyoruz arkadaşlar. İnanın burada hassas bir denge var. Kişiye gittiğimiz zaman kibrit gibi değil, reklam ver, reklam ver, reklam ver değil. Sadece bir sefer anlatarak biz onun reklamını alabiliriz. Bugün mesela bazı arkadaşlarımız gittiler, 2-3 tane yerle görüştüler, çok da sıcak bakıyorlar. Ama en mühim konu ne? Evet, reklam konsepti açıldığında en mühim konu ne? Arkadaşlar durmadan müşteri yapın. Durmadan müşteri yapın. Burası tam bir sayı oyunu. Tam bir sayı oyunu. İnanın 10.000 kişi ise kazanacağımız rakam o kadar. 50.000 kişi ise kazanacağımız rakam o kadar daha fazla. 100.000 kişi ise kazanacağımız rakam o kadar daha fazla. Çünkü görüştüğümüz reklam firmalarının ilk sorduğu soru şu: kaç kişisiniz? Bunların karşısına çıktığımız anda biz Türkiye genelinde 50.000, 100.000, 150.000, 200.000 dediğimizde Bizim sayımız doğru orantısında bu arkadaşlar aşağı düşüyorlar arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi gerçekten burada ciddi bir sayı oyunumuz var. Hepimize büyük görev düşüyor. Hem firmamızı en iyi şekilde lansmanını yapmamız lazım. Gururla bütün işlerimizden bahsedin arkadaşlar. Gururla firmamızın bütün işlerinden bahsedin. Çünkü şu an gerçekten işimizde övünme zamanı. Facebook'u çok iyi, iyi değerlendirelim. Bakın hepimiz reklamı o kadar sevmeyen bir firmayız ki inanın toplantı zamanında bile çok fazla paylaşım yapmamışız.
Görecek orada kendisi.
Ama neden biliyor musunuz? İş değil. Heyecanımızdan biz ne yaptığımızı biliyoruz. Hepiniz de biliyorsunuz ne yaptığımızı. Heyecanımızdan, ama artık bu heyecanı yansıtalım değerli arkadaşlar. Bu heyecanı bütün Türkiye'ye yansıtalım. Çünkü gün bizim günümüz arkadaşlar. Evet. Neydi? Gerçekten bir hayaldi. Gerçek oldu mu? Gerçek oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi çalışma zamanı arkadaşlar. İnanın. Ya dünya bizi bekliyor. Dünya bizi bekliyor. Buna inanın. Dünya bizi bekliyor. Birlikte açalım artık şu yelkenleri. Zaten gemimiz yürüyor. Bütün yelkenleri açalım ve bu şekilde yolumuza devam edelim. Artı değerli arkadaşlar 24, 25, 26 Ekim. Ekim'de süper bir toplantımız var. Şu anda yerini açıklamayacağım. Nerede olacak tabii ki? Antalya'da olacak. Ama burada hem eğlence, hem eğitim, hem gırgır, hem şamata harika bir gün geçireceğiz. Yani sadece eğitim odaklı değil, biraz da eğlence odaklı, motivasyon odaklı bir eğitim toplantısı olacak. Tabii ki işlerimizi detaylandıracağız orada. Artı şu anda ismini yine vermeyeceğim bir kişisel gelişim uzmanı aramızda olacak. Orada gelişimimizle ilgili yapmamız gerekenler, motivasyon eğitimleri alacağız. Orada hepinizin olması lazım. Orada hepinizin olması lazım arkadaşlar. Çünkü niye? İşlerimizde bayağı bir yorgunluğumuz var. Hem yorgunluğumuzu atalım, hem işlerimizi detaylandıralım, hem de biraz eğlenelim. Evet. Önceki toplantımızda eğlenceye zaman ayırmamıştık. Ama diyorum ki biraz da eğlenceye zaman ayıralım.
Elemanlar
Sunumumuz burada bitti. Ben sorularınızı almak istiyorum.